Merhaba arkadaşlar. Tam kare doğal sayıların karekökleri yaprak test 1'in çözümlerine bu videomuzda başlıyoruz. Eğer kanalımıza hala abone olmadıysanız lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve bu testimizde PDF formatında indirmek istiyorsanız açıklama kısmına bırakmış olduğum linki takip ederek bu testin PDF formatına ulaşabilirsiniz. Sitemizden indirebilirsiniz. Şimdi ilk sorumuza başlayalım. Diyor ki aşağıdakilerden hangisi tam kare doğal sayıdır demiş. Tam kare olması için bir sayının karesi olması gerekiyor. Sayımızın 10 dediğimiz sayı herhangi bir sayının karesi şeklinde yazılamaz. 44 de aynı şekilde yazılamaz. 81 dediğimiz sayı 9'un karesidir ve tam kare bir sayıdır 81. 111 yine tam kare değildir çünkü herhangi bir sayının karesi şeklinde yazılamaz. Bundan dolayı ilk sorumuzun doğru cevabı C seçeneği oluyor. İkinci sorumuzdayız. Aşağıdakilerden hangisi tam kare bir doğal sayı değildir demiş. Hemen bakalım. 25 dediğimiz sayı 5'in karesi şeklinde yazılabilir ve tam karedir. A seçeneği gider. 49 dediğimiz sayı 7'nin karesidir. 49 tam karedir. 121 11'in karesi şeklinde yazılabildiği için tam karedir. Ancak 163 dediğimiz sayı bir tam kare sayı değildir. 169 olsaydı 13'ün karesi olacaktı. Ancak 163 tam kare değil. Dolayısıyla doğru cevabımız da D seçeneği oluyor. Üçüncü sorumuzdayız. Yukarıdaki sayılardan kaç tanesinin karekökü bir tam kare doğal sayıdır demiş. Dikkat edelim, karekökü bir tam kare doğal sayı istiyor. Sayıların kareköküne bakacağız. 1'in karekökü 1'dir. 1 ise bir tam kare sayıdır. O zaman bu var. 16 dediğimiz sayının karekökü 4'tür. 4 dediğimiz sayının kendisi bir tam kare sayı mıdır? Evet, tam kare sayıdır. Bu da var. 25 dediğimiz sayının karekökü 5. Ancak 5 dediğimiz sayı bir tam kare sayı değildir. Karekökünün tam sayı olmasını istiyor. Dikkat edelim soruda. 64 dediğimiz sayının karekökü 8'dir. 8 ise bir tam kare sayı değildir. Dolayısıyla kaç tanesi? 2 tanesi doğru cevabımız da Bursa seçeneğinde. Dördüncü sorumuzdayız. 70 ile 140 sayılar arasında kaç tane tam kare sayı vardır demiş. Şimdi 70'i geçeceğiz. 8 kere 8 desek 64. 8'in karesi 64 ancak geçmiyor 70'i. 9'un karesi 81. 81 var bu aralıkta. 70'ten sonra gelen ilk tam kare sayımız 81. 10'un karesi gelecek 100 bu aralıktadır. 11'in karesi 121 tam kare sayısı bu aralıktadır. 12'nin karesi 144'tür ancak bu aralıkta değildir. Peki burada kaç tane çıktı? 3 tane, doğru cevabımız da B seçeneğinde. 5. sorumuzda 54 bilyesi olan Alper bilyelerinin bir kısmını arkadaşına verdiğinde elinde kalan bilyelerin sayısı bir tam kare sayı olduğuna göre diyor. Arkadaşına kaç bilye vermiş olabilir diyor. Arkadaşına kaç bilye verdiğini soruyor. Şimdi mesela 54'ten küçük olan bir tam kare sayı hemen önce gelen 49'dur.
Eğer 49 tam kare olması için, 49 kalması için acaba kaç bilye vermiş olabilir diye bakacağız. 14'ten 9 çıkarttık 5. 5 tane bilye verirse eğer arkadaşına bir kalan bilyelerin sayısı bir tam kare sayı yapacak. Ancak şıklarda yok. Zaten olabilir demiş. Denemeye devam edeceğiz. O 49'dan sonra gelen, yani öncesinde gelen bir tam kare sayı arıyoruz ki 36'dır o. 54'ten 36'yı çıkartalım bakalım. Bulabilecek miyiz? 14'ten 6 çıkarttık 8. 4 kaldı. 4'ten 3 çıktı 1. 18 tane bilye verirse, şıklı seçenekler zaten var. 18 bilye verirse kalan bilyeleri 36 tane bilyesi tam kare yapacak. Doğru cevabımız da A seçeneğinde var. 6. sorumuzdayız. AB iki basamaklı tam kare sayıdır demiş. A ile B'nin toplamı 9 olduğuna göre A çarpı B değeri en fazla kaçtır diye sormuş bize. Şimdi burada toplamları 9 yapan ama iki basamaklı da olacağı için onlar basamağı sıfırdan farklı olan sayılar düşüneceğiz. Toplamları 9 yapan 18 dediğimiz sayı 1 ile 8'in toplamı 9 yapacak. Ancak bu arkadaş tam kare olması gerekiyor ancak bu tam kare değil. 18 alamadık. Başka ne var? 27. 7 ile 2'nin toplamı 9. Ancak tam kare değil. 36. Evet, 36 bir tam kare sayıdır. Çarpımları da 3 kere 6 18 yapar. Ancak en fazla değerini istiyor. Denemeye devam edelim bakalım daha büyük bir değer bulabilecek miyiz diye. Başka ne var? 45 tam kare değil. 54 tam kare değil. Başka neler var? 63 tam kare değil. 72 tam kare değil. 81, evet 81 sayısı bir tam kare sayı. Peki bu ikisinin çarpımını soruyor. 8 kere 1 8. Burada şurada 3 çarpı 6 18 çıkarken burada ise 8 çarpı 1 eşittir 8. Daha küçük bir değer çıktı. Bizden en büyük değer istediği için doğru cevabımız C seçeneğinde var. 7. sorumuzdayız. Alanı 25 metrekare olan kare şeklindeki bir bahçenin etrafına iki sıra tel çekilecektir. Buna göre bu iş için kaç metre tel kullanılır demiş. Şu şekilde kare şeklinde bir bahçemiz var. Bunun alanı 25 metrekare. Bir kenar uzunluğu tabii ki 5 yapacak bunun. Etrafına iki sıra tel çekilecek dediği için ilk önce bunun çevresini hesaplayalım. 5, 5, 5, 5. 4 tane 5 var. Çevresini hesaplıyoruz. 20 metre yapar çevresi. Eğer siz bir sıra tel çekerseniz 20 metre tel kullanırsınız. 2 sıra tel çekecek olursanız 20 ile 2'yi çarpıyoruz. 40 metre tel kullanılır. Doğru cevabımız da Ceyhan olur. 8. sorumuzdayız. 40'tan büyük en küçük tam kare doğal sayı ile 160'tan küçük en büyük tam kare doğal sayının toplamını sormuş bize. Şimdi 40'tan büyük 40'ı geçeceğiz ama hemen geçer geçmez karşımıza çıkan ilk tam kare sayı nedir o? 49'dur.
160'tan küçük, 160'tan geriye doğru sayalım. Bakın 169 olsaydı 13'ün karesiydi. Demek ki 13'ün karesinden bir önceki sayı yani 12'nin karesi 144 yapar. Ve 160'tan küçük olan en büyük tam kare sayı da 144'tür. Bu ikisinin neyini soruyor bize? Toplamını soruyor. 9'da 4 topladım 13. 4 4 daha 8, 1 de elde vardı 9, 193. Doğru cevabımız A seçeneğinde var. 9. sorumuzdayız. İki basamaklı en büyük tam kare doğal sayının onlar basamağındaki rakam kaçtır demiş. İki basamaklı en büyük tam kare doğal sayı 9 kere 9 81 yapar. 10 kere 10 100 zaten geçiyor. İki basamaklı en büyük bu. Onlar basamağındaki rakamı sorduğu için bu da 8. Doğru cevabımız C seçeneği. 10. sorumuzdayız. 3 basamaklı en küçük tam kare doğal sayıya en az kaç eklenirse sonuç bir tam kare doğal sayı olur diyor. Şimdi burada 3 basamaklı en küçük tam kare sayı 10'un karesi ne yapar? 100 yapar. 100'e en az kaç eklersek bir tam kare sayı yapacak. Yani 100'den hemen sonra gelen bir tam kare sayı istiyoruz. O da 11'in karesi olan 121'dir. Peki 100'e kaç eklersek 121 yapar? Tabii ki 21 eklersek yapar. Doğru cevabımız da Denizli seçeneğinde. 11. sorumuzda diyor ki tam kare olmayan iki basamaklı kaç doğal sayı vardır diyor. Bu soruyu çözmek için şöyle bir strateji kullanalım. İki basamaklı sayıların sayısını bulalım öncelikle. İki basamaklı kaç tane sayı var? Sonra tam kare sayıları bulalım ki tam kare sayılar kaç tane var? Bunlardan çıkartırsak iki basamaklardan tam kare olmayanları buluruz. Yani demek istediğim olay şu. İlk önce iki basamaklı sayılar toplam kaç tane sayımız var? İki basamaklı en büyük sayımız 99. İki basamaklı en küçük sayımız 10. Çıkarttım 89. Ancak bunları dahil etmem gerektiği için artı 1 ekliyorum. Yani 99 ve 10 sayıları dahil olduğu için 1 toplarsam burası 90 yapar bakın. 90 tane iki basamaklı sayımız varmış. Peki bir de tam kare sayıların sayısını tespit etmem lazım. 2 basamaklı tabii ki. 4 kere 4 16, bakın 16'dan başlıyor. 16 var 2 basamaklı. 3 kere 3 dersek 9, o bir basamaklı yapar. 5'in karesi var 25. 6'nın karesi 36. 7'nin karesi 49. 8'in karesi 64. 9'un karesi 81. 10'un karesi zaten geçiyor. İki basamaklı tam kare sayılarımız kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane tam kare sayımız var. Yani 90 tane sayıdan 6 tanesi tam kare ise geriye kalan 84 tanesi de tam kare olmayan iki basamaklı sayı yapacak. Doğru cevabımız A seçeneğinde var.
12. sorumuzdayız. Birler basamağı 9 olan 3 basamaklı kaç tane tam kare doğal sayı vardır diyor. Yani 3 basamaklı sayıların tamamını mı biz bulacağız bu şekilde de içinden 9 birler basamağı 9 olan seçeceğiz. Başka bir strateji kullanacağız burada. Tamamen kolay yöntemle bulabileceğimiz bir strateji kullanacağız. Peki şimdi şöyle düşünelim. Bakın sayımız mesela 11'in karesi olsa ne yapar? 121 yapar. Birler basamağı 1 yapar. 2'nin karesi 4. Birler basamağı bakın 4 oluyor olmuyor. 3'ün karesi 9. Evet. Birler basamağı 3 olan sayı, yani tabii ki bunun karesini alacağız. O da nedir? 13. 13'ün karesini aldığımız zaman bunun birler basamağı 9 yapacak. Uzun uzun çarpmamıza gerek yok. Ama zaten şunu biliyoruz. 13'ün karesi ne yapar? 169 yapar. Birler basamağı 9 yapar. Peki bu yapıyor. Başka birler basamağı 9 yapan başka bir durum var mı? Denemeye devam ediyorum. 14'ün karesi dediğim zaman 4 kere 4 16. Birler basamağı 6 yapar. 15'in karesi 5 kere 5 25. Birler basamağı 5 olmadı. 17'nin karesi 7 kere 7 49. Evet bakın birler basamağı 17'nin karesini aldığınız zaman birler basamağı kaç yapıyor? 9 yapıyor. Ve 17'nin karesini alabiliyoruz. Ve 17'nin karesi de tabii ki 3 basamaklı yapacak. Bunu da kontrol edeceğiz. Başka? Başka da yok zaten. 18, 8 kere 8 64, 9 kere 9 81. 4 yapıyor, 1 yapıyor. Bunlar olmuyor. O zaman 13, 17, 23'ün karesi yine birler basamağı 9. Başka 27'nin karesi. Bu da bu şekilde yapıyor. Başka 33'ün karesi. 33'ün karesi tabii bu da bunun geçip geçmediğini kontrol etmemiz lazım. 33'ün karesi geçiyor mu? Onu hemen şurada bir kontrol edelim. 33'te 33'ü çarparsam acaba 4 basamaklı mı yapacak yoksa 3 basamaklı mı? 3 kere 3 9, 3 kere 3 9, 3 kere 3 9, 3 kere 3 9. Hepsi 9. Evet. Şimdi bakalım. 9, 9, 9 daha 18, elde var 1, 9 ekleyince 1089 4 basamaklı. Demek ki bu 33'ün karesinin de sonucu tabii ki bakın birler basamağı 9 yapacak ancak 4 basamaklı olduğu için alamıyoruz. 3 basamaklı istiyor. 27'nin karesini aldığımız zaman bu da 3 basamaklı zaten yapacak. Ve baktığımız zaman kaç tane sayımız? 4 tane sayımız. Doğru cevabımız da B seçeneğinde. 13. sorumuzda alanı bir birim kare olan 58 adet cebir karosuna kaç adet cebir karosu eklenirse oluşan karenin bir kenarı 8 birim olur diyor. Bir kare oluşturmak istiyoruz ve bunun karenin kenar uzunluğu 8 istiyoruz. 8 ise eğer kare ise alanı da 64 yapar. Yani içine 64 birim kare bu şekilde cebir karosunu kullanacaksınız. Ama 58 tane varmış. Buna kaç adet eklersek diyor. O zaman 64'ten 58'i çıkartalım.
14'ten 8 çıktı. 6. Evet, 6 tane eğer eklersek sonuç alanı 64 ve kenar uzunluğu 8 olan bir kare elde edileceğimiz için doğru cevabımız B seçeneği oluyor. 14. sorumuzdayız. Alanı 225 cm olan karenin çevre uzunluğu, alanı 196 cm olan karenin çevre uzunluğundan kaç santimetre fazladır demiş. Hemen karelerimizi şöyle bir bakalım. Bakın alanı 225 ise bunun bir kenar uzunluğu neyin karesi 225 yapar? 15'in karesi 15'e 15 olan bir kareden bahsediyor. 196 diyor alanı. Alanı 196 olan bir kare. Bir kenar uzunluğu ne yapar? 14 yapar. Kenar uzunluğu 14'e 14 olan bir kareden bahsediyoruz. Bunun çevre uzunluğu bunun çevre uzunluğundan ne kadar fazla diyor. Her bir kenarda şöyle baktığım zaman 1 santimetre, 4 kenarda 4 santimetre fazla olacak. Dolayısıyla doğru cevabımız da Denizli seçeneği olacak. Ancak tabi uzun uzun hesaplayabilirsiniz çevre uzunluklarını. Buradan 15 ile 4 çarparsınız 60, 14 ile 4 çarparsınız 28, 56 yapar. Bu aradaki farka bakarsınız yine 4 olduğunu görürsünüz. Ama 14. sorumuzun da doğru cevabının D olduğunu görüyoruz. 15. sorumuzdayız. 100 ile 300 sayılar arasında rakamları farklı kaç tane tam kare doğal sayı vardır demiş. Rakamların farklı olma şartını koşuyor burada. Hemen bakalım 100'den sonra gelen tam kare sayımız ne var? 121 var. Ancak 121 sayısının rakamlarında aynı olan sayılar var. Bunu geçtik. 12'nin karesi 144. 4 ile 4 aynı. Bunu da alamadık. 13'ün karesi 169. Rakamları farklı olduğu için bunu alabiliyoruz. 14'ün karesi 196 yapar. Bu da baktığımız zaman rakamları farklı. Bunu da alabildik. 15'in karesi 225 yapar ama bunu alamıyoruz. 16'nın karesi 256. Bunu alabiliyoruz. Rakamları farklı. 16. 17'nin karesi 289. Rakamları farklı alabiliyoruz. Başka 18'in karesi 324 yapar ama 324 zaten burayı geçer. O zaman alabileceklerimizi sayalım. 169 vardı. 1, 2, 3 ve 4. Demek ki doğru cevabımız B seçeneği oluyor. 16. sorumuzdayız. Diyor ki 3 basamaklı bir tam kare sayının yüzler basamağındaki rakam birler basamağındaki rakamın 3 katı, onlar basamağındaki rakam ise yüzler basamağındaki rakamın 2 katıdır demiş. Buna göre bu sayının rakamları toplamını soruyor bize. Şimdi 3 basamaklı bir sayı var elimizde. Şu 1, 2, 3. 3 basamaklı olsun. Baştan okuyalım sorumuzu. Bir tam kare sayının yüzler basamağındaki rakam diyor. Yani şuradaki arkadaş birler basamağındaki rakamın 3 katıymış. Yani eğer ben buraya A diyecek olursam burası bunun 3 katı olduğuna göre yüzler basamağındaki bu sayımız 3A olacak. Onlar basamağındaki rakam şuradaki ortadaki arkadaş. Bu ise yüzler basamağındaki rakamın 2 katıdır. Yani 3A ise bunun 2 katı 6A olacak.
Şimdi böyle bir sayımız var ve bu sayının rakamları toplamı kaçtır demiş. Kaç olabilir demiş dememiş. Yani tek bir sayımı elde edeceğim ben buradan. Demek ki şimdi eğer A'nın yerine ben 1 verecek olursam, bakın A'ya 1 verecek olursam bu arkadaş 3 yapar. Hatta altına yazayım ben onu. Şunu iptal ediyorum. Altına yazayım. 3 yapar. 6 kere 1 6 ve 1. 361 dediğimiz bir sayı elde edilir. 361 dediğimiz sayı bir tam kare sayı mı peki? Bu sayımız 19'un karesi olduğu için tam kare sayıdır. Bu şekilde yapabilir. Peki başka oluşturabilir miydik biz burada? Mesela A'ya 2 vermiş olsaydık ne olurdu? Buraya 2 verirdik. 2 kere 6 12 ama rakam yerine 12 yazamayacağımız için böyle bir şey mümkün değildi. Peki bize bunu ne istiyor? Bu sayının, bu 3 basamaklı sayının rakamların toplamını istiyor. Bunları toplayalım şöyle. 6 3 daha 9 1 daha 10. Doğru cevabımız da A seçeneğinde var. 17. sorumuzdayız. Yukarıda verilen sayı doğrusunda A ve B tam kare doğal sayı olduğuna göre B eksi A farkı en az kaçtır demiş. En az olduğuna göre demek ki A ile B sayıların birbirine en yakın seçmem gerekir ki bu nasıl mümkün olur en yakın? 156'dan hemen sonra gelen tam kare sayıyı bulmam gerekiyor benim B'yi bulmam için. 156'dan sonra gelen 144, 150, 169 yapar değil mi? 13'ün karesi 169. O zaman bu arkadaş 169. Bundan önce gelen dedi biraz önce zaten onu bulmuştuk 144. Yani <clears throat> bu arkadaş 12'nin karesi, bu da 13'ün karesi. 156 da bu arada bir sayı. İkisinin arasındaki farkı soruyor bize. 169'dan 144'ü çıkartalım. 9'dan 4 çıktı 5, 6'dan 4 çıktı 2, 25. İkisinin arasındaki fark en az 25'tir. Doğru cevabımız da D seçeneğinde. 18. sorumuzdayız. KLRS karesinin alanı 144. Şuradaki alanı, şuranın 144. Tabii kenar uzunluklarını hemen buradan bulabiliriz. Şurası 12, 12, 12 gibi. Ve demiş LMNP karesinin alanı 256. Bu arkadaşın alanı 256 ise neyin karesi 256? 16'nın karesi. O zaman bu kenar uzunluklarımız da 16 yapacak. Buna göre şeklin çevre uzunluğu kaç santimetredir demiş. Şimdi hesaplamaya başlayalım şeklin çevre uzunluğunu. Şöyle bunlardan bakın 12, 12, 12. Bunlardan 12'den kaç tane var? 3 tane var. 12 çarpı 3 36 yapar. Bu beklesin, topladık. Şu kenarlar gitti. Bunu bulduk. Şimdi 16, 16, 16, 16, 16 kaç yapar bu arkadaş? 3 ile çarparsak 48 yapar. Bu da gitti. Bunu da bulduk. Şimdi bakın şöyle bir durum oldu. Şurası gitti, burası gitti, burasını bulduk, burasını bulduk ama şurası kaldı. Peki bu uzunluğu nasıl bulurum? Bu uzunluğu şöyle bulurum. Buranın tamamı 16 idi. Şuradan dolayı 16 idi. Şu arkadaş da 12 olduğuna göre 16'dan 12 çıkarttırım 4. Burasında 4 olduğunu buldum. Tabii ki çevre uzunluğunda burayı da hesaplamam gerekecek. 6 4'ten 18 yapar. Elde var 1, 4 3'ten 7, 1 de elde var 8. Doğru cevabımız Adana seçeneğinde var. 19. sorumuzdayız. Aşağıda verilen 3 basamaklı doğal sayılardan hangisi kesinlikle tam kare sayı olamaz demiş. Şimdi bakalım.
A2A demiş. Yani eğer A 1 olursa burada 121 olur. A'lar aynı, o zaman olabilir. Bu olabiliyor. Bu arkadaşa baktım. 144, A'ya 4 verirsem 144 tam kare sayı olabiliyor. Peki A'ya burada kaç versek olur? 225 dersem olur. Bu da oluyor. Peki A'ya burada ne var? 9 ile başlayıp 9 ile biten tam kare sayılar. Baktığım zaman böyle bir şey mümkün değil. O zaman 19. sorumuzun doğru cevabı da D seçeneği oluyor. 20. sorumuzdayız. Uzunluğu 170 cm olan bir ip parçalarının uzunluğu tam kare doğal sayı olacak şekilde iki parçaya ayrılıyor diyor. Buna göre bu parçaların uzunlukları farkı aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Şimdi başlayacağız bir yerden. Şöyle baktığımız zaman 169 dersem eğer ben 169 tam kare bir sayı ve 1, 2 şeklinde bu şekilde 169'a 1 olacak şekilde iki parçaya ayıracak olursam ben bunların her biri de tam kare yapıyor. Ama farkına baktığım zaman 168 şıklarda yok. Bu ilk seçenek ilk defa da bulduk ama seçeneklerde yok. Demek ki daha aramamızı istiyor soru. Devam edelim. Peki 169'dan sonra gelen, tabii önce gelen bir tam kare sayı arıyorum. 12, 13'ün karesiydi bu. 13'ün 12'nin karesini alacağım. 144, 169. 13'ün karesi. Bu da 12'nin karesi 144. Peki 144'ten neyi toplarsam 170 yapar. Hemen şurada bir işlemimizi yapalım. 170'ten 144'ü çıkartalım ki diğeri tam kare olacak mı ona bakacağım. 10'dan 4 çıktı 6. Burada kaldı tabii ki 6'dan 4 çıktı 2, 26 yapar. Ancak 26 sayısı bir tam kare olmadığı için burayı alamadık. Bunu geçtik. Peki 12'nin karesi 144, 11'in karesi 121. Hemen onu da deneyelim. 170'ten 121'i çıkartırsam 10'dan 1 çıktı 9. Burada kaldı 6'dan 1 çıktı 4. 49. Sanırım yakaladık bunu. Bakın 121 artı 49 diyor. 121 de tam kare, 49 da tam kare. Bu şekilde iki parça ayrılmış. Ama tabii bizim burada neyi soruyor? Farkını soruyor. Bakalım olacak mı bu iş? 121'den 49'u çıkartalım. Farkı seçeneklerde var mı? Yoksa aramaya yine devam edeceğiz. 11'den 9 çıktı 2. Burada kaldı 1. 11'den 4 çıktı. 11'den 4 çıktı 7. Burada zaten 0. 72 seçeneklerde var. O zaman doğru cevabımız C seçeneği oluyor.